Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 31 izlenme gelirse korku videosunun 3.
Merhabalar.
partını çekeceğiz demiştik. Şimdi sizinle beraber 3. partını çekiyoruz.
Hayır.
Ve
Arkadaşlar bu arada video dışında biraz maden yaptık.
evet, çok ufaktan maden yaptık. Bir de sürpriz bir konuk var şu an yanımızda.
Bir de aynen öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Furkan Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Beyler, meydan daya, meydan daya.
gizli konuk Furkan.
Meydan <laughs> meydan daya.
Beyler vurmayın, vurmayın, bana vurmayın.
Tamam, yeter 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 yeter.
Ben öldüm.
Arkadaşlar iki tane kayıp verdik.
Tamam tamam yeter yeter.
Beyler ben haritanın <laughs> üstünde doğdum.
Tamam Furkan'ı çekiyoruz. Ufak bir aksaklık oldu.
Yetkili arkadaş Furkan'ı çekebilir mi?
Beyler merhaba.
Ha, evet, Furkan geldi. Şimdi buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen Allahsız gibi.
Koş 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 koş. Korkanın çocuğu olmaz. Koş koş. Bu ne oğlum ya?
Koş koş.
Koş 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 koş.
Geliyor geliyor. Kaç.
Adamsa gelsin oğlum.
Buradan oğlum mal mısınız? Nereye?
Beyler nereye gidiyoruz? Düz mü?
Furkan düz.
Buradan buradan nereye gidiyorsunuz mallar? Siz beni takip edin, beni takip edin. Buradan değil, buradan değil, oradan.
Oy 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 oy.
Nasıl
Oy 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 oy. Oğlum Bartu buradan geldi zaten.
Şey.
Mal mısınız? Buradan değil.
Buradan oğlum buradan geri dön.
Buradan bu aradan gelin. Tam buradan düz. Ya buraya ruh kumu koyan hangi yapımcı ya?
Furkan başlangıca geri geldik lan.
Harbiden Bartu.
<laughs> Furkan.
<laughs>
Nerede? Ben çıktım.
Bir problem var Bartu.
Nereden çıktın oğlum?
Bartu adamsın Bartu.
Lan oğlum.
Bartu pusuya düşürüldük.
Götünü dönmüş duruyor ya.
Kanka full dodge'layın her şeyi. Herkesi dodge'layın.
Yolu bilsek dodge'layacağız. Furkan arkanda Furkan.
Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum, önümü göremiyorum.
Furkan arkanda.
Beyler koş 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 koş. Fahiye targetlandı salak Fahi.
Yo ben kaçtım.
Neredesiniz lan?
Ben labirentin başına geri döndüm. Veya upuzun bir koridor var. Ben burada ne yapacağım? Tura neredesin Tura?
Kanka bak kimi görüyorsun gel.
Onunu.
Kanka kaç ondan kaç kaç kaç. Bak buradan geleceğim. Furkan.
Tura ben seni görmüyorum ama problem o.
<laughs>
Tura vuruyorlar.
Kanka kaç kaç dolaş.
Ha gördüm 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 gördüm.
Ben de seni gördüm.
Arkadaşlar burası her şeyin başladığı yer.
Gel gel.
Tura yemek var mı Tura? 3 kalbim.
Al kanka.
Adamsın ya.
Oğlum bak buradan bir şeyler oluyor. Bak gel.
Oğlum ben burayı göremiyorum ki.
Tepede meşale var lan.
Beyler yukarıda meşale var, torç var. Onu almam.
Arkadaşlar adam gibi adam KAİREANY geldi.
Oy.
Arkadaşlar
Ne yapacağız?
Minecraft
KAİREANY gelmişken KAİREANY kanalına abone olmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Muhteşem bir kanal. KAİREANY bal, abone olmayan mal arkadaşlar. Yani bilgisayar çekilişimiz var. Tekrardan hatırlatıyorum. Çekilişe katılmanın şartı da KAİREANY kanalına abone olmak.
Aynen öyle.
Yani başka yapmanız gereken bir şey yok.
31 Eylül'de açıklanacak.
30 Eylül'de açıklanacak. Arkadaşlar bir şey oldu şu anda. <laughs> Anlamadık biz de. Neyse.
Bartu gel. Buradan değil gel.
Beyler boyun salak herhalde. Kapı koymuş ama kapıyı kırabiliyorum.
Gel gel buradan oğlum. Nereye gidiyorsun?
Beyler kapıyı kırıyorum.
Ben labirentteyim hala ya.
Ha geri.
Oğlum gelsene. Ne yapıyorsun?
Ya gelsene ya. Gerizekalıya bak. Labirentteyim diyorum, gelsin diyorum.
Oğlum çık. Lan nasıl geldin buraya?
Oğlum.
<laughs> Beyler boyun gerizekalı herhalde.
Kanka boostlasana beni.
Son sürüm.
Gözünü seveyim. Boostla beni kanka.
Son sürüm.
Dur oğlum.
Ya Kadir bu arada senden çok şey geliyor, yankı ses geliyor.
Dur vurma vurma salak.
Boostlasana Bartu.
Lan vurma dur oğlum. Nasıl çıktığımı hatırlamaya çalışıyorum.
Kanka niye boostlamıyorsun?
Oğlum siz nereye gittiniz lan?
Vur götüme. Vur vur vur.
Kanka oradan çıkılmaz, mal mısın? Zıplayamıyorsun.
Blok koy şuraya. Blok koy.
Oğlum ben oraya nasıl çıktım lan?
Beyler üst kata çıkıyorum ben.
Aha böyle lan.
Nasıl çıktın?
Aha gel gel.
Lan?
Ha,
Işıklar söndü, ne oluyor lan? O
Son sürüm ya.
O
ne? Beyler dabbe geliyor.
Dur dur dur.
Ne diyor?
Hala birisi geliyor mu oğlum? Son sürüm mü? Onu soruyorum ya. Yeter ya.
1.16.5.
1.16.5.
1.16.5.
Oyda buraya sakın gitmeyin.
Beyler burası neresi? Kapı açılmıyor.
Beyler bu arada yemek bitiyor ya.
Beyler.
Evet arkadaşlar büyük bir yemek sıkıntımız var.
Mala bakın beyler, mal mal. Mal mal, salak bu salak.
Aha ailesinin fotoğrafı.
Beyler salak salak bunlar.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Beyler harbiden bir şey geliyor. Sesleri kısayım ben bir tık. Adamsa gelsin beyler, size o kadar diyorum.
Beyler buraya iyice bakın her yere.
Bartu adamsın, önden gidebilirsin sen.
Furkan. Bu biraz bait oluyor. Oğlum bu kapı var mıydı burada lan?
<laughs> Yürü Bartu. Beyler kapı açılmış burada, kapı kapalıydı.
Aa ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar. Aha dur dur adama bak lan, ne oluyor?
Beyler
Oo.
Lan ben uçuyorum.
adam.
Ben öyle bir şey yazmadım. Dur. Ne oldu?
Oy Doktor Victor I know you diyor.
Neyi geliyor?
31.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ben yazmıyorum. Map kendi yazıyor. Çok ayıp.
<laughs>
Yani map'in yapımcısı yazıyor değil mi bunları Tuğra?
Za.
Cidden çok ayıp.
<laughs> Aynen kanka. Ben ellemiyorum.
Ya beyler bu boş konuşuyor, gidek ya.
Beyler chat birazcık artı 18'e döndü. Bartu can I trust you diyor. Listen diyor. Bak beyler dinleyin.
Şimdi şey Müslüm Baba çalacak. <laughs> Hadi oğlum.
Adamın şeyinde bir tane şey varmış.
Odamda sanki iksir var diyor.
Oğlum.
İksir varmış. Evet, iksir var.
Aldınız mı?
Baba Lavay ne lan?
Ben içtim onları ya. İçtim ben onları bu arada.
I travel now. Beyler savaş başlatıyormuş bu eleman ya. Bak ben bunun tipini istemedim.
Almadınız mı iksiri?
Acele et diyor beyler. Acele edin, o iksir almamız lazım. Koş koş iksir al. Beyler arkaya dönerken bir şey olacak.
Parkur Machine 31 çabuk.
Beyler hadi. Bekleme yapmayın. Bekleme yapma. Bekleme yapma.
Beyler bir durun.
Ben niye vuramıyorum size?
Bekleme yapma Faik.
Ben size vurun niye lan vuramıyorum?
Oğlum bekleme yapmasana bak öldüreceğim seni. Bak bekleme yapma Faik. Aferin.
Beyler trap chest, trap chest lan, trap chest.
Oğlum direkt zıplasanız da gerizekalı.
Ananı trap chest açma açma trap chest.
Hangisi?
Nereden biliyorsun?
O işte şey kırmızı ucu.
Aa tipine ne olmuş ibnenin?
<laughs> Akıl sağlığı kaybet.
Beyler onu açınca, o chest açınca bir şey zıplayacak önümüze.
Ben bastım da açılmıyor.
Açsanıza.
Hayır açılmıyor. Trap chest.
He.
Açılmıyor, tıkladım ben.
You are late diyor.
Geç kal beyler.
Geç kaldın diyor.
Ne diyor lan bu?
Lan.
Bas bas.
Komut bloğu var burada. Hile yapıyor adamlar.
Oha oğlum ne yazıyor yapımcı?
Şey
Oha!
Lan nasıl? Evet arkadaşlar Instagram'ı bu takip edebilirsiniz. Şu an bir şeyler oluyor.
Oğlum bir anda adresimizi yazıyormuş adam.
Oy!
Bu müzikler ne peki abi, ne peki yani?
Çevirmenler biraz çevirmenlik yapabilir mi ya?
Abi diyor ki adam gelin beni öldürün. Beni korkutmuyorsun diyor bak Buğra.
<laughs> Tura ne yazıyor? Haha.
Adam ha ha diyor bak çok sinirlendi.
İksiri iç, iksiri.
İksir nerede?
Var ya.
Yani bir sürü iksir var.
Hangi iksiri?
Yok oğlum odasında iksir vardı. Hangi mal aldı onu?
Ha bende var, dur içiyorum.
Oğlum.
Anında sağlığı içme mal herif.
Tam başka bu. Arkadaşlar ne oluyor? 3500 oluyoruz.
Tam kapı açılacak herhalde şimdi. Aç aç artık.
Dur konuşma bitecek öyle.
Drone konuşması bitsin. Arkadaşlar ölüyorum.
Ne, hala bize bakıyor.
Lan let's go the point, tamam abi.
Beyler başlayalım diyor hadi.
Beyler weakness aldım lan.
Noktaya gelelim diyor.
Oğlum 4 tane türkü ne durdurabilir?
Şey diyor. Zehir nerede diyor.
İksir nerede diyor oğlum bak. Ne bileyim ben nerede Angut.
Ha burada açıldı. Doktor Victor Potions aldım beyler.
Beyler take the fusion with you. Aa beyler bu şeyi şeyle birlikte al diyor. Hangi salak aldı şeyi iksiri?
Bende.
Bartu al bunu.
Ver. Ha.
İksirle birlikte al diyor onu.
Ne oluyor?
Oluyor lan.
Beyler osurdu birisi.
Gel gel, arkada oda açılmış gel.
Eyvallah.
Onun
Ulan yemek verin yemek, koşamıyorum.
Seslere bak abi.
Ay yapma.
Beyler yemek verin yemek. Yemek yemek.
Aha.
Beyler yemekle lütfen yemek. Biftek. Yemek yok mu lan?
Gelin gelin.
Faik yemek.
Lan öyle bir şey olmaz.
Dur.
Hayır yemek.
Konuşma var beyler, konuşma var. Durun. Gelin şuraya.
Koşmam lazım.
Şu odaya gelsin herkes.
Furkan gel Furkan.
Bartu adamsın ya.
Furkan bizde çok yemek yok da elimdeki hepsi bu.
Kanka zümrüt mü daha iyi, Nether mı?
Nedir?
Netherite, netherite.
Al zümrüt kask attım, olmayan var. Faik sen takabilirsin mesela.
Al Faik. Oğlum yemek verseydiniz keşke yahu.
Kanka yemek bende de yok. Anında sağlıkla yaşıyorum onu.
Ben de anında sağlıkta yaşıyorum. Yani.
Ne diyor bu ya? Beyler bir şey geliyor, gaz diyor.
Faik osurdu. Arkadaşlar çok zor durumdayız şu an.
Beyler o...
Açılmıyor kapı açılmıyor.
Beyler kapının dibinde durun. Başlayacak. 2 dakikada gitmemiz gerekiyor galiba.
Arkadaşlar Faik'in osuruna karşı savaşacağız şimdi. Çok çok zorlu olacak.
Faik bak.
Aman aman hadi.
Kır kır kapıyı kır.
Yarışçılar yerini alın.
<laughs> Bak ip gibi dizil, ip gibi dizil, ip gibi dizil.
Beyler ben...
Dizil ip gibi.
Dizil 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 dizil.
Kimse bloklamasın birbirini.
Büyükten küçüğe, büyükten küçüğe.
Faik arkama geç aslan. Aferin.
Lan Faik'in kafasına ne oldu beyler?
Beyler Faik'in kafası osurmuş.
<laughs> Maske.
Faik bak bakayım bana.
Geriye mi gitsek? Geriye mi baksak? Ne yap?
Faik ne oldu lan sana?
Beyler süre başlamamış.
Oğlum galiba
Biz başlatacağız galiba.
burada bir şey yapacağız galiba.
Eğer tıklayın her şeye.
Ya potion'la bir şey mi yapacağız acaba?
Belki bir şey olur. Herhalde Bart. Aa Bart bir şeyler gelmiş lan. Chest açıldı.
Çok mantıklı.
Abi sadece şunu verin yeter ya.
Manyetik pusula var. Bir de kitap var. Pusula ne işe yarıyor?
Ne bileyim oğlum.
Oğlum kapı açılmış kapı
Aha açıldı açıldı.
Aa koş diyor.
açılmış.
Koş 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 koş. Beyler koş.
Katil burada.
Koş abi koş. Ok sıkıyor. Adi herif.
Arkadaşlar Faik'i takip ediyoruz.
Koş.
Çok büyük bir hata.
Evet. Orası açılmıyor.
Arkadaşlar hata büyüyor.
Aman ol.
<laughs> Bas bas bas.
Beyler burası açılmıyor.
Beyler ölümüne koşuyoruz arkadaşlar. Ölümüne. Ölümüne.
Beyler yanlış yoldan gidiyormuş gibi bir his var
Git
Gel gel.
içimde.
git.
Örümcek isterim yalan söylemez hatta. Bir şeyler yapacağız burada beyler.
Beyler burası da kapandı.
Beyler bir şeyler yapacağız, bir şeyler.
Koşamıyorum abi.
Tıkla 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 position ver.
Dur çekil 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 çekil.
Paper ver.
Zehri koy.
Koyuyorum. Koydum.
Aha elimde harita var lan.
Tamam dur sakin olun.
Oğlum.
Beyler boss geliyor.
Lan Ender Dragon ölüyor.
Oğlum. Hani nerede?
Bu arada elimde harita var ve her yeri gösteriyor. Elimdeki harita.
Beyler kapı açıldı.
Haritayı bana atsana. Video şeyi vereyim ya.
Dur dur bakıyorum bakıyorum.
İzle at at.
Faik git bakayım.
Haritayı at haritayı. İzleyiciler görsün.
Gitsin. Al al.
Ezik gitsene lan. Git.
Arkadaşlar izleyiciler.
Kanka nerede olduğumuzu bilmiyorum ama. Ya şuna bak.
<laughs> Aynı fight, aynı fight.
<laughs>
Arkadaşlar sik gibi harita başkası alabilir.
Oy ne oluyor?
Oğlum haritayı attım.
Beyler Furkan.
Eğer geldiğimiz yer burası.
Ay ayı kapan o, basma basma basma. Bak Furkan bunu.
Furkan şunun üstüne çık Furkan çabuk. Şunun üstüne çık.
Çıkma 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 çıkma.
Hayır çıkmayacağım.
Furkan. Dur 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 bir şeyler oluyor beyler.
Onun üstüne çıktığımız için şu an buradayız. Allah.
Beyler herkes Fay'ın yanına gelsin. Fay'ın yanına gelin.
Beyler yere bakın, yere bakın.
Lan lan za.
Evet. Bartu! Bartu!
Bartu öleceksin mal herif.
Bartu gerizekalı mı?
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Arka.
Oy! Oy!
Arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Beyler iyi misiniz oğlum?
Oy!
Arkadaşlar.
Oy!
Bartu şu an çok şey kaçırıyor.
Beyler oyun bana bu tarafa doğru gitmemi söylüyor. O ne lan öyle?
Bartu görüyor musun bunu?
Bartu
Görüyorum.
Adamsa gelsin.
geldi.
Beyler.
Bartu. Bartu.
Bartu geldi.
Lan!
Beyler. Lan burada burada. Gel gel.
Geliyorum geliyorum. Koşamıyorum ama.
Koşamıyor.
Şşş, sakın tıklama tıklama.
Ne bakıyorsun?
Tamam tamam.
Hiç yapmıyor.
Gelin buradan buradan. Bura nere?
Adam olan önden gider. Yani ben giderim.
Aa dışarı çık. Aa dışarısı çıkamıyoruz mu buradan? Amına koyayım buranın ya. Nasıl çıkıyor?
<laughs>
Ya soldan soldan o kapılar açılmaz.
Oğlum karanlık yer.
Beyler. Beyler.
Aa zıplayın lan. Zıplayınca koşuluyor. Ananı sikeyim beyler.
Gel gel.
Korkunç olmaz. Uç uç.
Ya PvP'yi kim kapadı?
Beyler benim açlıktan koşamayacağım birazdan.
Ben koşamıyorum zaten.
Tamam Furkan'ı bekleyek durun.
Çıkış diyor.
Orası çıkış mı sence Faik?
Kesinlikle çıkış.
Oy ne oldu lan? Oğlum biz vurmuyoruz etmiyoruz.
Abo.
Bu boss'un neden canı azalıyor?
Ne oluyor oğlum gene ya?
Beyler önümüzden bir şey gelecek. Aşağı bakın.
Geliyor geliyor.
Bak bak ben video sahibiyim. Video sahibi bakmalı oraya.
Geliyor.
Aha.
O ne? Adam mısın lan?
Furkan al şunu. Furkan neredesin? Al kanka.
Buradayım buradayım.
Al.
Bu geri Faik ver lan. Faik ver ver.
Ne?
Yemek attı herhalde.
Al al. Vermiş bana al.
Lan ne oluyor? Beyler adamın canı fullendi.
Yine Faik'e gitti. Yine Faik'e gitti.
Canı fullendi. VS hazırlanın. VS hazırlanın.
Faik, Faik yemek ver. Faik yemek ver.
Beyler VS hazırlanın.
Bartu'ya gitti.
VS hazırlanın.
Kalkan atın, kalkan atın.
Oğlum.
Kalkanlı olan var mı?
Yemek verin, yemek verin. Ne varsa verin, yemek verin.
Herkes VS hazırlansın. Faik G unit. Faik G unit.
Hadi hadi hadi.
Ne oluyor lan? Beyaz ışık.
Aha Allah'ı görüyorum. <laughs>
<laughs> Hani nerede?
Aha.
Faik yemek ver, Faik.
Tam Bartu'da.
Bartu yemek ver.
Adam beyaz ışığa gitti lan. Beyler Allah'a inanmayanlar şimdi gelsin bunu açıklasın.
Ne diyor?
Oha oğlum, map'in yapımcısı çok ayıp. Beyler dördümüzün burada. Ya biri osurdu, kim o ya?
Abi sıçtım.
Oha beyler, beyaz ışık, çık çık.
Aa.
Oy beyler şimdi siyah ekran.
Çık.
Beyler jump scare.
Kurtulduk mu?
Çevirmenler çabuk çevirmenler.
Kanka diyor ki
Beyler boş yapıyor şu an. Boş boş.
Şey diyor. Purge neydi? Arınmış.
Aa, en baştaki yere mi gideceğiz şimdi?
Aa o easter egg'li yere.
Aa.
No that no dom. No.
Bak bence videoyu burada bitirelim. Bir dahaki partta devam. Final part.
Beyler diğer part mart yok. Bitti bitti.
Bitmedi oğlum, daha var.
Bitti bitti.
Dur bakalım. Daha nasıl the end? Sondaki yeri merak ediyordum ben.
Bu nasıl son oğlum? Böyle bir son mu olur?
Yok oğlum var daha. Dur dur gideceğiz oraya.
O easter egg oğlum o.
Arada boş.
Bu arada bu oyun tek oynanmaz. Beyler şu an niye hiçbir şey yapamıyorum ben?
Biz de yapamıyoruz.
Güneşin batışını mı izleyeceğiz abi?
Dur F5
Evet, güneşin batışını bekliyoruz.
F5 basın. <laughs> Aslas Bartu'yu görüyoruz bir tek.
<laughs>
F5.
Niye Bartu'yu görüyoruz bir tek?
Harbiden. Bartu neden sen varsın sadece?
Furkan bilmiyorum, bende kimse yok.
Selam, ne oluyor?
Lan dur oğlum, ekran kapanıyor.
Güneş de hani bir batmadan.
I dedicate the adventure for you and the games I give to you. Oğlum bu gay mi lan bu adam?
Kanka olabilir.
Aşkımı sevgimi vereceğim diyor. Bak beyler bu adam gay çıktı.
Hikayeli bir de ha. Türkçe olsa sarardı baya.
Bu ne oğlum ya?
Bu posteri kanka.
Biz niye böyle Kürt gibiyiz?
Ne bileyim.
Şimdi jump scare yersek.
Thanks for playing.
Aa bu kim? Bu kim?
Ver devam ediyor.
Lan ne oluyor?
Shrek lan bu.
Beyler teleportlandık.
Kitabı açsana.
Aa eşek var lan burada. Beyler Shrek var lan bu oyunda.
Ha easter egg, easter egg.
Beyler Shrek'le yan yanayım.
Easter egg burası.
Merhaba Shrek.
Neredesiniz beyler?
Şirek'in evindeyiz.
Beyler burada buton var.
Ben niye gelemedim?
Ha, malsın çünkü. Şaka şaka.
Nasıl gel?
Bartu'na.
Beni çekse Faik yetki ver de TP at.
Lan Furkan hela.
Aha.
Abi beni alın. Kaldım burada. Faik yetki ver kanka.
Bartu. Sifonu çek de Bartu.
Furkan ben mi sıçtım, ben niye?
Sifon çekin.
<laughs>
<laughs> Hep beraber.
Faik yetki versene kanka.
Var zaten.
Nasıl var lan? Nasıl geleceğim yanınıza oğlum?
Oğlum yetkili biri çeksin seni işte.
Çektim oğlum.
Eyvallah kardeşim.
Rica ederim. Ne diyor? Back to galeri. Galeriye geri dön. Beyler galeriye geri döndük. Fight Game misin ya?
Oğlum beni bir daha çekin. Oyundan sildi beni amına.
Arkadaşlar dünyadan çıktım, oradan çıktım.
Oha.
Yapımcıyı domalttım, şu an gidiyorum.
Beni çeksene Furkan bir daha.
Gel lan. Adam mısın lan? Ha?
Ve herkes bana TP atsın, TP atın bana.
Dur dur, Faik'i dövüyorum.
TP at oğlum, boş ver Faik'i.
Cezasını çektiriyorum ona.
Düz dünya lan burası.
Dünya zaten düz.
Gel gel TP at, TP at, TP at.
Atam amına.
Beyler Faik ezik çıktı.
TP atın, TP, TP. Herkes TP atsın çabuk.
Oğlum atamıyoruz, atamıyoruz.
Attım Bartu, burası neresi? Düz dünya işte.
Furkan çek herkesi buraya.
Videoyu bitirelim burada.
Tam buraya çek herkesi, burada bitirelim.
Neredeyiz oğlum?
Çıktık oğlum şurada işte.
Tamam işte.
Faik maymuna benziyor. <laughs>
Benim skin'e baksana. Furkan.
Bakayım. Dur dur Faik dur.
Şımar oğlum, şımarma şımarma.
Dur.
5 dakika rahat.
Var mı?
Ben nasılım?
Sen mala benziyorsun Tuğra Bey.
Ben gözüküyor muyum?
Beyler Faik'i öldürür müsünüz?
Bartu sen ajansın, adam gibi duruyorsun.
Ben Kazua'yım oğlum.
Aa bir dakika, sen Gojo'sun Gojo.
Kazua'yım oğlum.
Sen Gojo'sun.
Skin yenilenmemiş.
<laughs> Ne oldu lan yarrağıma?
Lan dur, videoyu bitireceğiz.
<laughs>
Bekle dur. Vurma adamı, vurma vurma. Videoyu bitireceğiz, bekle.
Öldür öldür.
Yürüyün lan.
Furkan vurma, ölüyorum. İki kalbim var.
Sikim beyler.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ne PvP'ci misin lan sen? <laughs> Amına koyayım. Aslan. Oğlum sen giderken biz geliyorduk.
Öyle kalırız.
Videoyu bitirebiliriz artık lütfen gelin.
Aynen faiziz bitirelim gelin.
Furkan yarım kalbim vardı lan. Gel.
Adamsın adamsın.
Hadi beyler.
Arkadaşlar Faik'i almadık.
Evet arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir macera oldu bizim için. Faiksiz bitiriyoruz maalesef. Çünkü şımarıyor.
Faik'i yarı yolda kaybettik aslında. Şımarmadı da. Bunu size söylemeyecektik normalde. Kusura bakmayın, gizli belge.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar.
Ben geldim.
KAİREANY kanalına abone olmayı unutmayın. Bak adam da gelmişken KAİREANY kanalına abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Furkan. Furkan. Kanka bir sabit dur. Şuraya bak. Bak şuraya düz bak. Bak şuraya düz bak.
Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız bu videoya 31
Oh.
<laughs> Oo gel.
izlenme getirin arkadaşlar.
Gel gel.
Serinin devamı beğenilirse gelecek. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Oh.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Vay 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 vay.
Adam ya.